Merhaba arkadaşlar. Taxi Simulator oynayacağız. Videoya başlayalım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugün bu arabayla oynuyoruz. Bakın çok güzel bir araç. Neyse, iç görünüş yapayım. Wow, içi de yakıyor da arabanın. Videoya başladık. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Binsin müşterimiz. Tamam, götürelim. Yalnız biraz geri gitmemiz gerekiyor. Tamam. Gideceği yere götürüyoruz. En eğlenceli araba oyununu oynuyoruz. Umarım yarak gibi kulaklıktan ses çıkmıyordur. Telefondan mı, kulaklıktan mı takınca garip ses mi ne çıkıyor, öyle bir şey. Kulaklıktan herhalde. Bir de rekorderda da ibnelik oluyor. Neyse. Buradan şu an gidiyoruz. Ne videosu gelsin yorumlara yazın. Hangi simülatör, simülasyon oyunları veya hangi korku oyunları videosu gelsin yorumlara yazın arkadaşlar. Ama like atmayı da unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Zaten eğlencesine videolar. Aha burada bir sarı müşteri, turuncu daha doğrusu, turuncu müşteri var. Ona doğru gidelim. Ne renk olursa olsun alıyoruz. Tabii en çok kırmızı ve turuncu müşteri kazandırıyor. Ve bunları da lüks aracınız olursa alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bunun gibi. Dur, buradan dönelim. Nasıl, iyi sürüyor musunuz arabayı sizler? Yorumlara yazın. Oo, aman çarpma. Sakin ol, sakin. Dur, soldan geçelim, araba yok zaten. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bak bak. Çok hızlı gitmedim, para kesti.
Bunlara geçmemiz önemli. <laughs> Oyunda gaz ayarı ve fren ayarı ani. Dur bu geçsin. Otobüs simülatör oyunu var. Onu da oynuyor mu? Yorumlara yazın. Ne yapacağız? Ne yapacağız? X Recorder'dan çektim. ADV Screen Recorder'dan da çektim. ADV Screen Recorder var. O nasıl anlatsam? Bazen şey sesi çıkıyor. Cızıttı mı ne? Dar diye. Bilmiyorum neyden çıkıyor o ses. Neyden kaynaklı ben de bilmiyorum. Arkadaşlar. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Eğer biliyorsanız bakın. Neyden kaynaklı? Yetiştik. Ya oğlum. Doğru bu. O çarpışma olmasın. En iyisi ileride çevirmek. Tamam, çevirdik. Müşteri de ilerimizde, bu araba gelmeden biz gittik. Bir dakika, bir dakika, buradan dönmemiz lazım. Tamam. Dur, ters dönelim. Da, maksat daha hızlı binebilsin diye müşteri. Hani o binene kadar sıkılıyoruz ya. O yüzden. Hadi bindin mi amca? Amcamız bindi. Abi mi amca mı her neyse götürelim amcayı. Hemen götürüyorum amca seni. Nereye amca? Tamam amca, götürüyorum. Amca karar veremedi. Yani kararsız müşteri gelince şey değiştirebiliyor arkadaşlar. Ne denir? Ya kararsız amına koyayım, ne diyorum ben ya, beynimi sikeyim harbiden. Mal gibi konuşuyorum amına koyayım. Sikeceğim beynimi. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Kusura bakmayın, küfür kaçırdım. Normalde hayatta küfür etmem. Küfür kaçırdım, kusura bakmayın arkadaşlar. Kanalımda az küfür edeyim normalde. O. Oğlum önceden sinyali verseydin. Dönecek. Dur, geç bunları. Geç. Oyalayacaklar.
Aman vurma bizi arkadaki araç. Tamam, geldik. Ses kayması oluyor X Recorder'da. Bunu ama onda mı video çektiğimde daha iyi yoksa bu mavi recorder'da mı, yorumlara yazın arkadaşlar. Hangisi daha iyi diye. Bu şu anki recorder ADV SCRN Recorder, bir de X Recorder var. Oo, çok hızlı gidiyoruz. Gidilmez normalde. Bunu da yeni lüks araba. Bakın bunu aldım arkadaşlar bu ara. Ha, şimdi tamam. Bakın sol ayna var. Sıkıntı yok solda ama sağda var. Sağ mesela göremiyorum ya, sağ sıkıntı. Oyunun sağ aynası yok. Yoksa en iyi araba oyunu bu. Gerçi bu oyunda en azından bir ayna var. Diğer oyunlarda yok ayna. Mesela Car Parking'de ayna yok. Ama gene harika oyun. Mesela benim oynadığım iki oyun var size önereceğim. Mesela mobil en iyi araba oyunu simülasyon istiyorsanız Taxi Simulator 2022 Evolution, yani bu oyunun adı öyle. Bir de Car Parking 3 de var. O da harika. Hem ikisi de internetsiz, harika. Tabi onda park etme var. Bunda ise park etme değil. Müşterileri bırakıyor. Ama gene eğlenceli. Müşterileri bırakıyor ya, daha eğlenceli. Yani bırakarak para kazanıyor. Var mı buna benzer simülasyon oyunları başka bilmiyorum. Umarım vardır. Varsa videosunu çekeyim, yorumlara yazın. Bir de korku oyunları da videosu çekiyorum. Simülatör oyunları da. Neyse arkadaşlar. Dur, yolu kapatmayalım. Video bu kadardı arkadaşlar. Oo, temizlemek lazım aracı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Devamı için.